Arkadaşlar bugün e, yanımda gördüğünüz gibi Miray var. Arkadaşım Miray var. Bugün sizlerle beraber D C yani doğruluk mu cesaret mi oynayacağız. <laughs> Arkadaşlar şimdi
Bilmiyorum.
<laughs> biz şimdi e, arkada kimin soru soracağı için taş kağıt makas yapacağız. Yapalım mı? Ey Miray.
Dur. Allah kahretmesin durursa.
<laughs> Durursa. Ay dur.
Gel.
Bismillah. Taş, kağıt, taş.
Dur.
Hadi hadi. Taş, kağıt, makas.
Kağıt. Bak.
Ha?
Ay.
Bir dakika. Şu an. Ha. Ta- taş, kağıt, makas.
Taş. Ma.
Ya niye ikide bir aynı şey? Bir dakika şu an. Kendimi kameraya çekiyorum. Tekrar yapıyoruz arkadaşlar.
Allah.
Tamam hadi. Taş, kağıt, kağıt, makas.
Ma. Sen başlıyorsun.
Soru mu soruyorum ben şimdi?
Ben soruyorum.
Ha tamam, sor bakalım.
D M C mi? Ay sesim gitti pardon. D M C.
Sesim gidiyor. C.
Oğlum farklı evlerdeyiz. Ben nasıl sana cesaret yaptırayım?
Hayır şey P K X D evreninde kankacığım. Ha.
Ha, birine gidip öpücük at.
<laughs> Tamam sen de benle gülüm ha. Hani şey e, neydi ismi neydi?
Tamam.
Bir dakika. Unuttum, neyse boşver. <laughs> Biz e, şimdi bir dakika ben <laughs> ben şimdi kime yapayım? Ha, şuradan birisi geçiyor. Bekle. Dur.
Erkek birine yapacağım. Söylemeyi unuttum ona.
Tamam. Bu kim ya? Gel durmuyor ki bir o. Bunu boş ver.
Kız o kız.
Bunu boş ver. Şuna bir uçup bakayım. Kimi bulabilirim ki? Bu kim? Bu da kız. Erkek birisi yok dünyada.
Olmaz olur mu? Bulursun.
Ay nereden bulacağım? Yok.
Ya kız o.
<laughs>
Hmm, hmm, hmm.
Anlıyoruz anlıyoruz.
Orada ver erkek.
Nereye gideyim?
Pet takas.
Pet takas. Pet takas'a nereden gidiliyor ya? Bilmiyorum ki ben.
Hani bu pet shop'un yanında var ya.
Ha orada öyle bir yer mi vardı?
Burada.
Orada öyle bir yer mi vardı?
Günaydın. Gel buradan.
Giriyorum şu an. Ee, bu arada arkadaşlar insanları trollemek serbest. Onu da söylemeyi unuttum videonun başında.
Ben sana ışınlanayım dur.
Aa bir dakika. Bir dakika. Burada yok. Elodie var. Patim var. Ha var.
Dur dur ben sana ışınlanacağım.
Var.
Daha öpme.
Aa pardon o kızmış.
Tamam neredesin neredesin öyle bilmiyorum.
Buradayım. Buradayım.
Hı.
Şimdi birisini bulmam lazım.
Ben seçeceğim.
<laughs> Dur ben de hazırlayayım. Normal kalp atacağım değil mi?
Hayır. Gel.
Aa, öpücük.
Gel şunu atacağım.
<laughs> Tamam. Bul birisini, sen neredesin?
Ortalıktan gel. Gel bir gel.
Ay sen neredesin göremiyorum ha.
Gel buradayım burada.
Göremiyorum ki, arkada da mesajlaşma açık. Yürüyemiyorum.
Bak şunu atacağım.
O kim? Nerede o? Nerede? Burada birisi mi var? Ha tamam onu biliyorum.
Bunu atacağım.
Onu biliyorum. <laughs> Ya!
Hadi hadi.
Tamam kim? Hadi seç birini. Yemin ediyorum burada.
Yap şunu.
Şu.
Anime.
<laughs> Dur dur yanlış attım. <laughs> Bu kız değil. Yeni gelen yazmış birisi. <laughs> Yanlış anlaşılıyor her şey.
<laughs>
Ne dur bir şey yazıyor, bir şey yazıyor arkadan. Ne diyor anlayamıyorum ki. Joker sadık dost. Bin. Ne?
Kıyafet takasına gitmiş.
Ben.
Görmüyor.
Ah be. Ben de ben de yazmış. <laughs>
Hmm.
Ya görmüyorsa o zaman başka birisine bakalım. Burada başka birisi mi var?
Başka e, erkek. Kuzuk desem.
<laughs> Deneyeyim mi?
Değil mi?
Dur dur ya, bir şu Pelin'e yapacağım. Pelin.
Ha, dur. Anime. Animeye geri dön. Animeye geri dön.
Anime nerede? Anime gel buraya. Tamam, animenin yanındayım şu anda.
Oğlum o anime bana şu an pet takası atıyor.
Ha? Kanka dur, gidiyor şu an, koşuyor kanka. Şey yapıyorum.
<laughs>
<laughs> Bakmıyor. <laughs> Baktı, kaçıyor. Kaçıyor ya. Dur. <laughs> Yeter mi bu kadar yaptım?
Yeter yeter gel.
Tamam hadi biz geri dönelim yerimize. O sırada videoyu durduracaktım. Evet arkadaşlar, şimdi ben söyleyeceğim arkadaşımıza. Mira.
Ehe.
<laughs> Miray. Miray heyecanlı. Evet.
Hı.
D mi C mi?
Ne?
D mi C mi?
C. Ben de C diyorum.
C. Düşünmem lazım.
Hı hı.
Düşüneyim. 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 Şu an bir dakika hiçbir şey aklıma gelmiyor.
Bu
Biraz düşünmem lazım. Ne?
yaptısı.
Ne?
Bana sadece bu altınlı bir şey aldırabilirsin. Elmasla değil.
Tamam. E, altın aldırır. Bir saniye. Evet. E, şimdi bir <laughs> saniye. Altına ne aldırabilirim ki sana?
Aldırmak zorunda da değilsin. Başka bir şey de yaptırabilirsin.
Tamam, aslında aklıma bir şey geldi. Bak şimdi bir kişiyle pet takası yap. E, o kişiyle pet takası yaparken de ilk başta en en iyi petini var ver ama dur bak anlatıyorum, daha vermedin.
Ha.
E, sonra işte o da sonuçta öylesine bir tane pet verecektir.
Hı.
Tam o kişi onayladığında petini değiştir. E, <laughs> şey. <laughs>
Hmm, tamam.
Tamam. Bunu bu arada senden çekmemiz gerekiyor. Sen bana atarsın videosunu.
Tamam ben, ben kaydımı başlatayım.
Tamam, başlat.
Şu P T K şeyine gelelim, başlatırım.
Tamam arkadaşlar, biz şimdi oraya gidiyoruz. Ben niye böyleyim ya? Ben niye böyle duruyorum?
İnan.
Neyse arkadaşlar.
Bakayım.
Bak böyle duruyorum. Neden böyle duruyorum ben?
Dur.
Bug'a girdi bu. Evet arkadaşlar, şimdi sıra Miray'da.
Ama yemek kaydediyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi Miray soruyor.
Ehem, Jamie, Jamie.
Şimdi şöyle bu sefer D demek istiyorum çünkü C demiştim zaten.
Hmm, P K X ile ilgili ne sorabilirim ki?
Gerçek hayattan da sorabilirsin. D'de bence gerçek hayatta sormak olsun yani.
Ben P K X'den söyleyeceğim. Hiç e, pet çaldın mı?
Peki nasıl çalabilirim?
Yok hani böyle e, bir şeyler var ya, bir şekilde çalanlar.
Çalmak nasıl oluyor bilmiyorum.
Onlardan biri olup da yaptın mı?
Ne?
Hiç onlardan biri olup da yaptın mı?
Çalmayı bilmiyorum.
Ha, okey. O zaman sen sor şimdi.
Okey, D mi C mi?
Hmm. C yani. Yine C.
C, tamam. Ee, düşüneyim, düşüneyim, düşüneyim.
Düşünmem lazım. Buldum. Şimdi birisinin e, evine gir. Sonra e, evde ama birisinin olması lazım. Yani evin sahibinin olması lazım. Evinin evin sahibi içindeyken onu trolle.
Ama ne şekilde?
Mesela işte e, şey eğer yani büyük bir eve gir. Büyük bir evdeyken nasıl desem yani. Sahibinden kaçmaya falan çalış. Ne bileyim, aklıma başka bir şey gelmedi.
Fotoğraf mı yoksa onu hı, zorbalayayım mı?
Zorbala ya. <laughs>
Hı. Haydi.
Hangi eve gireceksin?
Bilmiyorum.
<laughs> Büyük bir ev seçmek.
Kamera yoksa şey yapar mısın?
Ben şey yaparım ya, çekerim.
Hı, okey. Eve gizliden sıvaş, sıvış sende.
<laughs> Tamam. Aa bak bu büyük bir ev.
Hı hı, bu büyükmüş ya. Allah.
Gir bak. Bu nedir? Sen neredesin? Göremiyorum.
Oh. Ben şu anda en üst kattayım.
En üst kata nasıl çıktın ya? Bekle bekle bekle. Heh, merhaba.
Burası boş. Buralarda boş.
Evin sahibi alt kattaydı biliyorsun değil mi?
Yok.
Alt katta az önce birisi vardı.
Bakayım.
Bak burada. Bak.
Nerede?
Üst kata çıkıyor.
Aa!
<laughs> O ses ne burada?
Şimdi iki milyon tane kusmuk atıp onu geberteceğim.
Burada duruyor.
Hayır.
Burada duruyor. Takip ediyorum. Kızgın surat. Nerede çocuk nerede? Odaya girdi.
Oğlum çocuk şu anda ne, ne yaşadığını anlam veremiyor bence.
<laughs> Bence de. Kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Bir dakika ben şuraya girmesin diye gireyim de. Geri çıkayım. <laughs> Ay, çocuk gitti. <laughs> Çocuk uçtu. Heh. Ne oluyor dedim bir anda. Çocuk uçtu, gördünüz mü? <laughs> Bir şey diyeceğim. Şu anda ne yaşanıyor? Çocuk bakıyor sadece. Ne yaşıyor acaba? Çok merak ediyorum.
İnan bilmiyorum.
Dinle. <laughs> Duruyor.
Oğlum fotoğraf çekmesin, ifşa etmesin.
Yok yok etmez umarım. <laughs> Umarım.
Yeter.
Ay.
<laughs> Araya yanlış emoji.
Ay.
<laughs>
Ay. Yeterli bence.
Bence de yeterli. Şaka olduğunu dur mesajdan şaka yazalım.
Dur dakika. Yok sakası.
Şaka yapıyorum. Şaka. Şaka şaka. Şaka yapıyorum.
Ya.
Bir tane de böyle yapalım. Okey.
Ben çocuk şu an ne yaşıyor? Asla şey değil.
Çocuk dona kaldı. Burada çocuk kaldı.
Ha?
Çocuk burada kaldı baksana. Aa, çocuk yok.
Aa.
Çocuk ışınlandı.
Ya Lidya hayatım olmuş ne?
Ney?
Neyse çıkalım hadi.
Çıkar hadi çıkar. Ay çıkamadım.
Aa. Uh. Videoyu durdurdun mu?
Yani. Dur.